Merhaba arkadaşlar. Kimya kanunları soru çözümüyle beraberiz. İkinci videoyu çekiyoruz. Buyurun başlayalım. Şöyle bir sorumuzla başlıyoruz. X iki Y üç bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı M X bölü M Y dört bölü dokuzdur. Yani burada ne var benim? iki tane X'im var. üç tane de Y var. Bunların kütlece birleşme oranı dört bölü dokuzmuş. Devam edelim. A gram X ile B gram Y'nin artansız tepkimesi sonucu. Ya burada en önemli şey şunu fark etmemiz gerekir. X iki Y üç, X iki Y üç. İlk soruda verilen formülle sonda istenen formül aynı şey mi? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada aynıymış. Oluştuğuna göre A B değerleri arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Şimdi o zaman X'ten ve Y'den şu ikileri ve üçleri kullanmayacağız. Yani bunu yapmayacağız. Yapmamız gereken şey ne olacak? X iki artı Y üç, X iki Y üç olacak. Bunlar ne kadar tepkimeye girmiş? dört gram. Bunlar ne kadar tepkimeye girmiş? dokuz gram. Yani bundan A gram girdiğinde bundan B giriyormuş ikinci cümlede. O zaman eşit olabilmesi için A'nın dokuz katını alacağım. A'nın dokuz katını alacağım. Yani şunun dokuz katını aldığını varsay. Şöyle ki. Bunun da dört katını aldığını. Bunu A gibi düşün. Bunu B gibi düşün. A'nın dokuz katı B'nin dört katına eşit olacaktır. Soru on iki. Takıldı galiba. Şöyle yapalım. Evet. Maalesef böyle ara ara böyle şeyler olur. Bakalım. Şöyle on ikiyi açtık. Buyurun başlayalım tekrardan. Yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangilerinde aynı miktar X elementiyle birleşen Y elementlerin kütleleri arasındaki katlı oran dört bölü üçtür? X'ler aynı olacak. Y'ler dört bölü üç olacak. Şimdi burayı iki ile genişlettim. X iki Y dört oldu. Y'lerin oranı dört bölü üçtür. Bir iş görür. ikiye baktım. Burayı üç ile genişletsek ne olur? X altı Y üç olacak. Burayı iki ile genişletsek X altı Y sekiz olacak. Y'lerin arasındaki oran üç bölü sekiz işime yaramadı. X'ler aynıymış zaten. Y'lerin oranı ne oldu? dört bölü üç oldu. bir ve üç oldu. on ikinci soru için doğru cevabım. Buyurun geçtik. on üçteyiz.
Sınavlarda son zamanlarda soruyorlar. Hani eşleştirme veya sözel bilgi anlamında. Bilim insanları ve açıklamalar. Bunları eşleştirelim. Bileşikleri oluşturan elementler arasında sabit bir oran vardır. Sabit oran. Bunu gördüğüm zaman Proust diyeceğim. Bir Bursa olacak. Biz kendimiz de bir sıralama yapalım. Kimyasal tepkimelerde tepkime giren maddelerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. iki Ceyhan olacak. Lavoisier olacak. üç. Farklı iki element arasında birden fazla bileşik oluştuğunda elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişen miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Katlı oranlar yasasıdır. üç de A olacaktır. B, C, A olacaktır. Yani bunu durdurup aslında kendi notlarını almalısın. Buyurun on dörde bakıyoruz. Eşit kütlelerde X ve Y elementleri tepkimeye girdiğinde X elementinin tamamen harcandığı, Y elementinden dört gram arttığı tespit ediliyor. Yani X ve Y'yi alıyorum. X, Y oluşacak. Y elementinden dört gram. Yani bundan dört gram artmış. Tepkime sonunda altı gram bileşik oluştuğuna göre güzel sorudur. Bence durdur burada, kendi bir dene. Bundan ne kadar oluşuyor? altı gram. Peki bu dört gram artmış. altı gram oluşmuş. İlk karışım, yani elimde başlangıçta ne kadar var? on gram var. Bak buradan yola çıkacağız. E, eşit olduğuna göre beş gramı bunundur. beş gramı bunundur. Bunun dört gramı da arttığına göre bundan tepkimeye giren bir gramdır. Bundan tepkimeye giren beş gramdır. Bileşiğin içinde X'ten beş gram var. Y'den bir gram var. O zaman X'in Y'ye kütlece birleşme oranı ne olacaktır? beş olacaktır. Güzel sorudur. Yani şurayı fark etmemiz lazım. Oluşan altı gram. Artan dört gram. Demek ki ilk başta ne kadar var elimde? on gram maddem var elimde. on dördü geçtik. Buyurun on beşteyiz. Nedense bugün de çok takılıyor burası. Şöyle yapalım. Evet. X Y iki bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı iki bölü üçtür. Yani Y'nin oranı üç, X'in oranı iki. Şimdi bakıyorum grafiğime. Y yirmi dört grammış ve tamamı harcanmış. Yani Y'den harcanan gramım ne kadar? yirmi dört gram. O zaman bu sekiz katına çıkmışsa X'in de harcanan kısmı sekiz katına çıkmalı. on altı gram harcanmalı. X'ten şu aradaki miktarım ne olacak? on altı gram olacak. O zaman başlangıçta aldığım M değerimde ne olacak? kırk altı gram olacak. on altı gramı bitecek. otuz gramı da artmış olacaktır. M'nin değeri dediği şey on beşinci soru için C şıkkıdır. kırk altı gram olacak.
on altı. M G üç N X bileşiğinde kütlece birleşme oranı. Yani X değeri nedir? M'den üç tane var. üç çarpı yirmi dört bölü N'den X var. on dört. Kaç olacak? on sekiz bölü yedi. İşin doğrusu bundan sonrası senin yapman gereken şey. Hani burada işlemi yapacağım ben ama senin burada çok iyi olman lazım. üç tane yirmi dört ne yaptı? yetmiş iki. yetmiş ikiyi on sekize böldüm ne kaldı burada? dokuz kaldı. Peki aşağıda bir sadeleştirme yapalım. yediye böldüm bir, yediye böldüm ne kaldı? iki kaldı. Şurası tabi gözden yetmiş iki on sekize böldük, dört kaldı. Senin işin derken geriye ne kaldı? En son işlem. İçler dışlar yaptık. iki x eşittir dört. X dediğim değer ne oldu? iki oldu. on altıncı soru için doğru cevabım B şıkkı oldu. on yediye bakıyorum. Eşit miktarda mangan içeren bileşiklerin kütleleri arasındaki ilişki eşit miktarda mangan. Şunu yapabiliriz. Yani iki var burada. üç var burada. bir var burada. bir, iki, üçün en küçük ortak katı nedir? altıdır. O zaman burayı mangana eşitleyecek şekilde altı ile, burayı iki ile, burayı üç ile genişletsek ne olur? M N altı O on iki. iki ile çarptım. M N altı O iki ile dört sekiz. M N altı O dokuz. Şimdi manganlar eşit olduğuna göre oksijen burada bak on iki. Burada ne dokuz. Burada ne sekiz. O zaman kütle arasındaki ilişki neye döndü? bir büyüktür üç. O da büyüktür iki. Doğru cevabım C şıkkı oldu on yedinci soru için. Buyurun on sekizdeyiz. Bir bileşim molekül formülü ve bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranları biliniyor. Buna göre hangileri bulunamaz? Tehlikeli sorudur. Genelde öğrencilerin hani öncül bir, bir de bu tarz böyle neler bulunur bulunmaz sorularında sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Şöyle yapalım. Formülüm şu olsun. C üç H sekiz. Şimdi bileşik elementlerin sayıca birleşme oranı. Sayıca birleşme oranı molce birleşme demektir. Molce birleşme oranı formülü biliyorsam molekül formülü biliyorumdur. Biri bilirim. Bir de sorun yok. Bileşikteki elementlerin atom kütleleri oranı. Şimdi burada kütlece birleşme oranı biliyorsam M karbonun M hidrojeni oranını biliyorum. Yani üç çarpı karbon, sekiz çarpı hidrojen. Bunu bildiğimi varsayayım. Varsayalım ki buraya geldi bana ne verdi? İşte yirmi dört verdi. Buradan ben şunu anlarım. Sadeleştirmeler yaparsam bununla bu gitti sekiz. C bölü H'ım ne çıktı? altmış dört. Yani oranları buldum. Sayı rastgele yazdım bu arada. Oranları buldum ama karbonun kaç, hidrojenin kaç olduğunu bilmiyorum. Elementlerin atom kütleleri oranı bulurum. Oranı.
Elementlerin atom kütlelerini bulamam. Yani her birinin kaç olduğunu bilmiyorum. Mesela karbon gerçekten kaçtır? on ikidir. Hidrojen kaçtır? birdir. Oran on iki bölü birdir. Öbür taraftan karbon on iki, oksijen on altı. Bunların oranı ne olur karbonla oksijenin? dörde böldüm. üç bölü dört. Şunu biliyorum. Ama on iki ile on altıyı bilmiyorum. Güzel sorudur. on sekiz için doğru cevabımız C oldu. Buyurun on dokuza bakalım. Bir bileşiğin formülü kütlece birleşme oranı şeklinde bulunur. Bize bir bilgi vermiş. Yeni nesil sorularda bazen var. Burada kütlece birleşme oranı. Alüminyumdan iki tane var. Kükürtten üç tane var. Bu arada bu bileşiğin ismi de alüminyum sülfür okunur. Yani burada aldığımız yükseltgenme basamağı negatifse sülfür, negatifse fosfür, negatifse nitrür. Kaçırmayacağız bunları. Veya halojenlerde ür takısı alıyordu. Alüminyum iki çarpı yirmi yedi oldu. üç çarpı otuz iki oldu. Sadeleştirelim. ikiye böldüm, ne kaldı burada? on altı. üçe böldüm dokuz kaldı. Doğru cevabım ne oldu? dokuz bölü on altı B şıkkıdır. on dokuzuncu soru için cevabımız. yirmi elementlerden bileşikler oluşurken elementler belirli oranlarda birleşirler. Yani bir tane bileşik var ise bakın bir bileşik var ve sabit bir orandan bahsediyorsa sabit oranlar yasasından bahsediyordur. Eğer birden fazla bileşik varsa, iki bileşik varsa, bakın bileşik diyorum, o zaman ne olacaktır? Katlı oranlar olacaktır. Yani şekerli suda bu olmaz, alkollü suda olmaz, şerbette olmaz, kolonyada olmaz. Niye? Onlar karışım. Hava bir gaz karışımıdır, havada olmaz. Evet, böylece videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.